Kanki golleri kim atmıştı ya?
Bir tane Melih, Metin.
Bir dakika şimdi.
Melih.
Bir tane Melih Özyurt attı değil mi?
Melih.
Ha,
Özyurt. Melih.
Evet, ilk yarıdaki yayında bir problem oldu sevgili izleyenler. BOCA BEARS Zirve Plastik maçının ikinci yarısında tekrar birlikteyiz. üç birlik Zirve Plastik üstünlüğü devam ediyor. BOCA Bears'ta Yaban topun gerisinde, hakem işaretini verdi ve Yaban rakip takıma centilmence veriyor. Zirve Plastik oyuna başlıyor. Ahmet Ahmet Melih Çırak. Hızlı bir top oldu. Taç kullanacak BOCA BEARS takımında Enes. Enes Gökhan'la oynadı hemen. Tekrardan Enes. Yaban'a doğru bırakmak istedi orada. Kadir'in kontrolünde out'a çıkıyor top. Zirve Plastik Ahmet atağa çıkmak isteyecek şimdi. Topla başladı Melih Çırak. Seken top Enes, Hakan. Hakan Yaban gol pozisyonu. Kaleci kurtarıyor. Yaban. Hakan'ın önüne düştü top bu arada.
Hakan Yaban yine kaleci. Yaban. İkinci yarının henüz başındayız. Yaban zorlamaya devam ediyor. Tekrar Yaban sıyrıldı. Topu bıraktı Enes. Gökhan sıyrıldı. Gökhan kaleye vuruyor. Savunmadan sekti. İkinci pozisyon. Melih Özyurt İsa'ya doğru gönderdi ama Ahmet çok kritik bir müdahale Ahmet'ten. Melih, İsa tekrar aldı topu. İsa baktı içeriye doğru. Melih'e doğru göndermek istedi aradan. Kaleci Serkan. Şimdi Acar. Acar baktı. Gökhan geldi yanına. Gökhan. Gökhan çekti. Gökhan. Kaleciden kritik bir kurtarış daha. İkinci yarının henüz başında BOCA BEARS ataklarını izliyoruz. Hakan gidiyor korneri kullanmak için. Hakan. Hakan gönderdi. Savunmada müdahale geldi orada ama Acar İsa'ya çarptırdı. Çıkartmadı İsa. İsa bir çalım Gökhan'a, bir çalım Acar'a. Hızlı çıktı Zirve Plastik. Şimdi Melih tekrar İsa. İsa baktı kaleye. İsa sıyrıldı. Vermedi arkadaşlarını orada. Aradan denedi tekrar Melih Çırak şimdi Melih. Melih. Melih aradan göndermek istedi Gökhan. Gökhan'dan Enes. Enes'ten Hakan. Hakan orada. Metin'in müdahalesi. Taç kullanacak Ahmet. Faul kararı geldi bu arada Zirve Plastik lehine. Ahmet'in rakibini çektiğini söylüyor hakem. Şimdi topun gerisinde Metin var. Kritik bir bölge. Zirve Plastik'te Metin topun gerisinde baktı arkadaşlarına. Çok kritik bir nokta. Şut mu gelecek, pas mı gelecek? Ahmet de boş. Uzaktan şutları olan birisi Metin. Metin, kaleci Serkan, seken top. Enes tekrar Serkan. Acar, Hakan. Hakan çıkamadı topla. Melih Çırak, Melih Özyurt, Melih. Melih giremedi içeri. Hakan'da kaldı top. Hakan kontrol etti. Gökhan, Gökhan'dan pas hatası. Gökhan tekrar araya girdi. Ahmet bıraktı arkadaşına doğru. Şimdi Melih'ten adaşı Melih'e bir pas out'a gidiyor. Evet, otuzuncu dakikadayız. Zirve Plastik'in üç birlik üstünlüğü devam ediyor. Karşılıklı atakları izliyoruz. Enes, Hakan. Hakan, tekrar Enes. Gökhan'a göndermek istedi. Melih girdi araya ama Hakan tekrar topu aldı. Enes de oynadı. Enes şimdi.
Enes açtı Ahmet'le. Ahmet uzun gönderecek. Ahmet savunmadan sekti. Kadir'den kritik bir müdahale orada. Şimdi Acar. Yaban var yanında. Gökhan var. Yaban tekrar Acar'a bıraktı. Acar. Yaban. Acar üstten dışarı gidiyor, out. Metin yerde kaldı bu pozisyonda. Ciddi bir şey yok. Ayağa kalkıyor. Yaban da rakibinden özür diledi. Evet, Kadir'le başladı Zirve Plastik. Şimdi topu Metin aldı. Metin. Metin'den tekrar Kadir. Kadir'den Metin. Metin sol tarafta takım arkadaşı Ahmet var. Ahmet uzun bir top. Rakip takım stoper Ahmet. Güzel bir müdahale. Melih. Melih Özyurt. Şimdi Metin. Melih. Melih sekti top Yaban'a geldi. Yaban. Yaban baktı arkadaşlarına. Yaban. Gökhan'la oynadı. Gökhan. Gökhan aradan gönderdi. Savunmadan taca gidiyor top. Taç kullanacak Acar'la BOCA BEARS. Acar uzun gönderdi ama Yaban'a gelmeden Kadir müdahale etti. Kadir. Ahmet'ten bir karşılık out'a kadar gidiyor. Şimdi Zirve Plastik'te Ahmet, Metin. Enes'ten sekiyor. Taç Zirve Plastik'in tekrar Metin topun gerisine geldi. İsa güzel bir pas. Melih, Melih Çırak aradan göndermek istedi. Melih Özyurt tehlikeli pozisyon ama Gökhan kritik pozisyon alabilir mi şimdi? BOCA BEARS adına. Yaban bıraktı sol tarafa. Acar. Acar sıyrıldı. Acar kontrol etti. Ama destek gelmeyince iyi açamadı. Bu arada müthiş bir pas geldi. Melih Özyurt. Melih Özyurt topu ağlara gönderiyor. Görüntülerimizde Melih Özyurt. Evet, müthiş bir kafa pası geldi. Adaşı Melih Çırak'tan harika bir gol geliyor. Yaban'la başladı BOCA BEARS tekrardan Enes. Enes Ay. Gökhan'la Gökhan Seyhun. Onun da ilk yarıda müthiş bir golü vardı. Gökhan tekrar Enes. Yaban Enes'e doğru biraz hızlı oldu top. <clears throat> Taç kullanacak Zirve Plastik'te Metin. Kadir'le oynadı. Kadir. Kadir baktı arkadaşlarına. Sol tarafa arkadaşı Ahmet'le oynadı. Ahmet. Sol bekte topla buluştu. Metin Çırak. Düzeltiyorum. Melih Çırak. Melih. Melih Çırak bugün İsa ile beraber Zirve Plastik'in tüm ataklarında ismi geçti. Her topa, her atağa katıldılar. Melih Çırak çok kontrol edebilecek mi? Melih çevirdi İsa'ya. İsa gol pozisyonu, İsa vuruyor, direkten döndü.
Direkten döndü İsa'nın şutu. Uzun bir top. Yaban koştu Kadir. Kadir çok soğukkanlı. Müthiş bir müdahale Yaban'dan önce. Kadir şimdi İsa. İsa, Melih. Melih Çırak. Melih Özyurt. Acar kritik bir müdahale. Şimdi Gökhan. Gökhan'la BOCA BEARS çıkıyor. Gökhan. Gökhan çalımını attı. Gökhan vuruyor. Kalecinin kucağına gitti top.
Geldi bana geldi.
Şimdi Kadir.
Aa, şimdi istedi, şimdi istedi, şimdi istedi.
Kadir. Melih Çırak pas hatası Ahmet. Ahmet Melih araya girdi ama oyuncu değişikliği var Zirve Plastik takımında. Oyundan çıkan Ahmet. Ahmet kenara geliyor. Gökhan Dizili oyuna giriyor. Zirve Plastik takımında. Gökhan oyunda. Ahmet Enes'le oynadı. Enes. Oyunda tuttu topu Enes. Çekti Gökhan'a. Gökhan. Gökhan. Acar boş kaldı yanında ama görmedi Gökhan onu. Şimdi Enes tacı kullanacak. Enes tekrar Gökhan. Sıyrıldı. Bir çalım daha attı Gökhan. Topu çıkmadan kontrol etti. Acar yerden gönderdi ama hiçbir arkadaşı yok. Taç Zirve Plastik'in. Destek gelmedi. Acar'ın pasında. Gökhan Dizili'den İsa. İsa Cengiz gönderdi. Sekti top Gökhan. Vuracak Gökhan. Yandan dışarıya. Zirve Plastik out atışıyla başlayacak. Şimdi Kadir. Kritik müdahaleleri var bugün stoperde Kadir'in. Gökhan Dizili, İsa Cengiz. Melih Özyurt sol tarafta Metin boş. Metin aldı topu. Metin yerden gönderdi. Melih Çırak baktı. Melih Çırak yandan dışarıya gidiyor. Melih Çırak korner. Müdahale var dedi. Acar. Acar'dan müdahale geldi orada. Melih Çırak baktı arkadaşlarına. Ortasını açtı. Kritik bir müdahale Ahmet'ten. Gökhan Dizili'nin önüne düştü top. Şimdi İsa. İsa, Kadir. Kadir gönderdiği yerde Gökhan, İsa. Melih Özyurt baktı kaleye. Melih bıraktı. Sol tarafta Metin. Bir orta Metin'den Gökhan Dizili. Güzel bir pozisyon izledik ama yandan dışarı gidiyor top. Gökhan iyi vuramadı topa. Şimdi Acar. Acar'ın gönderdiği yerde Yaban arkada kaldı. Bu arada Melih, Melih Çırak, Melih Çırak Acar'dan sekti top. İsa ve Gökhan var orada. Gökhan, İsa. İsa açtı oyunu, Gökhan Dizili. Metin.
Metin şimdi Melih bir çalım attı Gökhan'a. Melih kale direkten dışarı gidiyor. Müthiş bir füze geldi orada Melih. Melih Çırak'tan. Şimdi Acar. Hakan tek topla çıktı Gökhan ama İsa geldi, topu kaptı. Gökhan dizili kalecisine dönüyor. Uzun bir top oldu Metin için. Acar tacı kullanacak. Acar tacı kullandı. Gökhan'a geldi top. Gökhan bir çalım attı. Gökhan kaleye ve top ağlara gidiyor. Enteresan bir gol izliyoruz Gökhan. Gökhan Seyhun. Fark ikiye indi tekrardan. Savunmaya çarpan top kaleciyi kontrpiyede bırakıyor. İlginç bir gol izliyoruz. Kadir şimdi İsa. Bir çalım İsa'dan. İsa baktı arkadaşlarına. İsa. Melih tekrar İsa. Yaban müdahalesi. Taç kullanacak Zirve Plastik. Şimdi Melih. Melih Çırak'tan Metin'e doğru. Metin. Baktı arkadaşlarına Metin. Melih Çırak tekrar aldı topu. Gökhan'ın müdahalesi, taç Zirve Plastik'in. Metin baktı arkadaşlarına. Melih Özyurt var orada. Melih hemen İsa ile oynadı arkadaşı. İsa'dan Kadir'e. Kadir indirdi topu. Kadir baktı arkadaşlarına. Kalecisi de var. Kaleciden riskli hareketler Kadir'den. Güzel bir top Metin'e. Metin iyi kontrol etti. Metin. Metin. Metin vuruyor. Kaleci Serkan. Metin'den iyi bir şut geldi. Serkan'dan aynı güzellikte bir kurtarış. Enes riskli hareketler. Bir çalım Metin pasını da verdi. Melih pasını bıraktı. Metin gol pozisyonu bıraktı. Kaleci seken top Gökhan. Kontratak olur mu? Gökhan. Enes de oynadı. Şimdi Enes. Gökhan dizili geldi orada. BOCA BEARS takımında Gökhan Seyhun girdi araya. Ters bir top. Kadir çok kritik bir müdahale. Ahmet. Sekti top Ahmet. Hatasını telafi etti. Kalecisine döndü topu. Kaleciden büyük bir hata. Büyük bir hata. Bu arada Ahmet geldi orada hatayı telafi etmeye. Serkan arkadaşlarından özür diliyor ama Ahmet'ten çok kritik bir müdahale geldi. Biraz ağır kaldı Melih orada. Şimdi Melih Çırak. İsa. İsa. Baktı, plase denedi. Savunmadan sekti top. Kadir. Kadir aradan denedi. Melih Çırak. Şimdi İsa. İsa açtı kalecisine kadar oyunu.
Şimdi Gökhan. Gökhan aslında Melih Çırak kontrol edemedi. Taç. Enes Ay kullanacak Boca Bears'ta. Enes. Enes Gökhan. Gökhan faul bekledi ama hakem vermedi. Devam dedi. Şimdi İsa. Melih Özyurt. Enes geldi. İsa'ya başarılı bir pas. İsa topuk pası, müthiş bir gol. Melih Çırak. Ama İsa'nın pası gerçekten görülmeye değerdi. İsa'dan harika bir topuk pası izledik. İşte Zirve Plastik'in on numarası. Top cambazı İsa Cengiz. Yaban başladı Ahmet. Yaban Ahmet'le oynadı. Ahmet uzaktan deneyecek. Savunmaya çarptı. Kalecinin kontrolünde çıkmadan top zirvede kalıyor. Şimdi İsa. İsa baktı. Aradan gönderdi. Enes başarılı bir müdahale. Taç kullanacak Zirve Plastik'te. Şimdi Gökhan Dizili. Gökhan'dan Metin'e. Metin'den tekrar Gökhan'a. Gökhan'dan Kadir'e. Zirve Plastik stoperi Kadir. Şimdi Gökhan, İsa. İsa tehlikeli geliyor. Zirve Plastik ve İsa'nın golü geliyor. İsa'nın golü geliyor. Gol sevincine gidiyor İsa. İsa Cengiz. Serkan'dan büyük bir hata orada. Kaleci, BOCA BEARS kalecisi. Skor altı iki oldu. Şimdi Hakan, Acar. Acar'dan Ahmet. Ahmet'ten Enes. Enes Gökhan'la oynadı. Gökhan tekrar Ahmet. Ahmet tekrar Gökhan. Gökhan. Gökhan uzaktan, kaleciden döndü top. Hakan tehlikeli hareket oldu. Faul kararı geldi. İsa hemen başladı Melih Çırak'la. İsa tekrar aldı topu. İsa. Melih Özyurt. Melih Özyurt. Melih Çırak'la oynadı. İsa'ya tek top düşüncesi. Geçmedi orada. Ahmet kalecisi. Yaban indirdi ama hiç kimse yok indirdiği yerde. Melih Çırak taç atışını kullanacak. Sahada basmadık yer bırakmadı bugün. Melih Çırak İsa ile beraber takımın en hareketli, en teknik ve en tehlikeli oyuncularından biri. Aradan gönderdi. Gökhan Dizili yetişemiyor. Out.
Out kullanacak Boca Bears'ta kaleci Serkan. Gönderdi. Hakan şimdi. Hakan. Enes de oynadı. Enes. Hakan'ı denedi ama Melih Çırak yine her yerde. Pası taca gidiyor. Taç kullanacak Boca Bears'ta Ahmet. Ahmet gönderdi Acar'a doğru. Metin araya girdi. Melih Çırak. Melih Çırak baktı. İsa ile oynadı. İsa. İsa tekrar Melih. Tekrar İsa. Şimdi Kadir. Kadir aradan gönderdi. Metin. Tehlikeli pozisyon. Bir orta Ahmet'ten müdahale geliyor. Başarılı bir müdahale. Melih Özyurt. İsa. Bir çalım İsa'dan. Hakan. Yaban gol pozisyonu. Bir anda önünde buldu Yaban. Kaleciden müthiş bir müdahale. Yaban ve gol! Hüseyin Can Aydoğan. Boca Bears'ta Yaban'ın golü. İlk pozisyonda kaleci başarılıydı ama Yaban pes etmedi. İkinci şutta ağlarla buluşturdu topu. Şimdi Gökhan Dizili İsa. İsa'dan Melih Özyurt. Melih. Tekrar İsa. Metin. Metin'den Melih. Melih Ahmet'e bir çalım denemesi. Ahmet başarılı orada. Acar Metin'e bıraktı topu. Metin'le taç kullanacak Zirve Plastik. Metin uzun bir taç. Enes ve kaleci boşa çıktı ama Gökhan Dizili beklemiyordu belki de. İyi bir taç kullandı Metin görüntülerimizde. Uzun bir taç etkiliydi. Gökhan ondan da uzun bir top. Melih soğukkanlı güzel bir top, top kontrolü geldi. İsa ondan da güzel bir kontrol. Bastı topa baktı. Melih Çırak. Metin bıraktı. Gökhan Dizili. O da Melih'le oynadı. Melih tekrar Gökhan pasını bıraktı. İsa Cengiz. İsa Cengiz. İsa Cengiz. İsa Cengiz. Zirve Plastik yedi üç yapıyor skoru. dört farklı skora getirdi. Gökhan Melih'ten başarılı bir müdahale. Taç kullanacak BOCA BEARS. Enes. Baktı arkadaşlarına, Gökhan geldi. Gökhan aldı topu. Gökhan. Gökhan. Gökhan Enes'e geçirdi topu. Enes. Enes vuracak. Enes yandan dışarıya. Enes Ay. Sol ayağını etkili kullanabilen bir isim. Dışarıya gitti top. Kadir. Gökhan. Metin ayağından biraz açtı. Ama Gökhan'ın pası da geçmedi. Ters bir top oldu. Tehlikeli pozisyon oldu. Metin şimdi. Metin baktı kaleye, bıraktı. İsa ile oynadı. İsa. İsa. Melih Çırak. Gökhan Dizili bıraktı. Gökhan Dizili üstten dışarı gidiyor.
Kaleciden bu arada çok riskli bir hareket. Çıkmadı top. Çıkmadı. Melih'e çarpan top az kalsın gol olmak üzereydi Serkan. Riskli hareketler Serkan'dan. Şimdi Enes. Enes kontrol edemedi. Taç Zirve Plastik'in Gökhan. Gökhan Dizili bir oyuncu değişikliği daha. Zirve Plastik'te Metin sağ kenarına geliyor. Gökhan oyunda. Gökhan tekrar oyunda. Şimdi adaşı Gökhan Dizili tacı kullanacak. Ahmet'e gönderdi. Ahmet vuramıyor. Gökhan dedim ama Ahmet, özür diliyorum bu arada. Ahmet tacı kullanacak. Şimdi Hakan. Hakan kaleci kurtardı. Yaban yine kaleci. Müthiş bir pozisyon. İki pozisyonda birden müthiş refleksler Zirve Plastik kalecisinden. Hakan ortası. Yine kaleci. Dışarıda itirazları Yaban ve gol. İtirazlar varken Hüseyin Can Aydoğan son noktayı koyuyor Yaban. yedi dört oluyor. Melih Özyurt, Melih Çırak, Kadir, Melih Çırak aradan gönderdi Gökhan Dizili. Gökhan yerden Melih Özyurt vuramıyor. Çok kritik pozisyon, vuramıyor. Melih vursa farkı tekrardan dörde çıkartabilirdi. Bu arada Yaban indirdi ama yine arkadaşları yok orada. Top Zirve Plastik'te kalıyor Yaban. Bugün yalnız kalıyor ileride. Görüntülerimizde kendisi. Şimdi İsa. İsa şimdi baktı arkadaşlarına. Yaban orada. Kadir'le oynadı. Kadir Ahmet'le oynadı. Ahmet önünde boşluk var. İyi şutları var Ahmet. Savunmaya da sekti. Kaleci Serkan'da kaldı. Yaban kontrol etti. Gökhan'a bıraktı. Gökhan. Hakan vuruyor. Üstten dışarı gitti. Ahmet. Kadir. Baktı ortada. Melih'i gördü. Melih Özyurt aldı topu. Melih Özyurt da bugün her yerde. Sağda basmadık yer bırakmayan isimlerden bir diğeri. Kadir. Ahmet. İsa'ya geçti top. İsa baktı. İsa aradan gönderdi. Şut! İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon. Melih Çırak. Dışarı gidiyor top. Ahmet. Acar'a doğru sert oldu top. Taca gidiyor.
Ahmet tacı kullanacak. Ahmet'ten İsa'ya. İsa kontrol etti. İsa'dan Melih Özyurt. Melih sağdan Gökhan bindirdi ama o İsa ile oynadı. İsa. İsa. Melih Çırak. Melih Çırak. Gökhan. Melih Özyurt. Kadir. Kadir. Riskli hareketler Kadir'den. Gökhan Dizili. Kalecisine kadar dönüyor. Açtı Ahmet'le. Ahmet. Melih. Şimdi Kadir. Zirve Plastik top yapıyor son dakikalarda. Kadir. Kadir'den Gökhan Dizili'ye doğru. Acar kritik bir müdahale. İsa orada. Enes geldi aldı. Başarılı müdahale Enes'ten Gökhan. Çekemedi ama Hakan Yaban. Yaban aldı topu Hakan'a doğru gönderdi. Hakan kontrol etti. Baktı ama top taca çıkıyor Hakan. Bugün çok koştu ama yorgunluk belirtileri bunlar. Şimdi Kadir.
Kadir abi.
Kendine kızıyor Hakan ama yorgunluk belirtileri de var burada. Kadir, Gökhan Dizili. Tekrar Kadir. Kadir'den bu arada Melih Çırak. Tehlikeli geldiler Melih. Melih direkt kaleye düşündü. Üstten dışarıya İsa gelmişti ama şimdi özür diliyor takım arkadaşından. Sonradan fark etti zannediyorum ki. Enes'le başlayacaktı BOCA BEARS derken maçın son düdüğü geliyor. BOCA BEARS dört, Zirve Plastik yedi.